Arkadaşlar bugün çatapat yapacağız. Hemen göstereceğim arkadaşlar. Hızlı olmam lazım çünkü hafızam kapanır. Evet arkadaşlar, şimdi bakın ayarlaması böyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi hemen bozup gelelim. Hemen hemen hemen. Evet arkadaşlar, bozup geldim, hemen yapalım arkadaşlar. Şunu böyle katlayın. Şunu böyle katlayın, tamam mı? Hemen katlayın şöyle. Sonra chestleri böyle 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 yapın. Şöyle yapın. Tak, şunu yapın. Arkadaşlar şöyle yapın. Şöyle. Tamam mı? Böyle yapın arkadaşlar ve sonra şöyle yapın. Böyle çevirin arkadaşlar. Ve sonra şöyle yapın. Bakın. Görüyor musunuz? Görüyorsanız sevinirim. Şöyle yapın. Arkadaşlar hemen şöyle düzelttim. Ben arkadaşlar size göstermedim. Şöyle düzelttim. Şöyle. Arkadaşlar. Sonra böyle yaptım. Ve arkadaşlar bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.